Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte PES 2021'de online klasman maçlarımıza devam ediyoruz. Son maçımızda berabere kalıp 10. klasmana çıkmıştık. Zaten daha öncesinde çıkmayı garantilemiştik. Şimdi 10. klasmandaki ilk maçımızı yapalım. Bakalım rakibimiz belli olsun. Ve rakibimiz bulundu. Bakalım hangi takım gelecek karşımıza. Biz Manchester City'yi almıştık. Karşımıza da Liverpool geldi. Hemen oyun planlarını düzenleyelim. Sonrasında da maça geçelim. Manchester City ve Liverpool arasındaki maç birazdan başlayacak. Karşılaşmaya başladık. İlk maçımızda 10. klasmanda galibiyet almak istiyoruz. Bakalım maçın sonucu nasıl olacak? Liverpool hazırlık pasları yapıyor şu anda. Salah Arnold'a bıraktı. Onun ortası içeriye doğru. Fakat top Ederson'a kadar geldi. Ederson topu oyuna eliyle soktu. Fernandinho. Mendy. Tekrar Fernandinho. De Bruyne döndü. Sterling. Şimdi sol kanattan bir orta içeriye doğru ama Agüero'dan önce Van Dijk kafayı vurdu ve korner. Bizim için bir şans olabilir. Orta içeriye doğru ama herkesi geçti orada top. Ve şimdi Matip topun sahibi. Alisson. Biraz riskli hareket ama topu oradan uzaklaştırdılar. Wijnaldum. Salah. Arnold'a verdi. Şimdi sağ kanattan geliyor Liverpool. Orta içeriye doğru kafa vuruşu ve topu ağlarımızda. Maalesef 13. dakikada 1-0 yenik duruma düştük. Henüz erken bir gol. Oyunu tekrar hareketlendirdik. Laporte, Walker, Rodri. Ondan ileriye doğru bir pas Agüero. Ama pasını aktaramıyor orada. Liverpool tekrar topu aldı ve topa sahip. İlk 15 dakika itibariyle bir gol var karşılaşmada. Sterling, Agüero ama kötü yere pas Fernandinho.
Mendy'nin pası geçmedi. Sonrasında tekrar topa sahip. Pasını aktardı De Bruyne. Mahrez topun sahibi fakat orada bir baskı var. Ve Liverpool tekrardan topu kazandı. İlk 20 dakika itibariyle tehlikeli sayılacak bir hatamız yok. Maçın üstünlüğü Liverpool'da gibi. Salah, Origi. Şimdi top Arnold'a kadar geldi. Onun pası da Origi'ye doğru ama Laporte araya girdi. Şu anda ayağımızda top tutamıyoruz. Pas yapamıyoruz. Topu da kazanamıyoruz aynı şekilde. Liverpool biraz daha üstün oynuyor bizden. Yine sağ kanattan gelmek istiyorlar ama orada Mendy kapattı. Şimdi Fernandinho topu kazandı. Bir kontra atak şansı yakalayabiliriz. Fernandinho pasını aktardı. Agüero ama topa sahip olamadı ve Alisson. Wijnaldum Arnold'a döndü. Ondan Salah'a doğru ama Diaz araya giriyor. Agüero. Orada bir mücadele var. Topu kazandı, çıkardı oradan. Sterling. Ondan da Mendy'ye. Mendy bekledi. Fernandinho'ya döndü dışarıya. Fernandinho, De Bruyne, Rodri, Walker. Ondan da Mahrez'e bir pas ama Mahrez topu ayağından açtı. Sonrasında tekrar kazandı ama bir top kaybı daha. Hatta saçma bir top kaybı. Şimdi Liverpool gelmek istiyor ama Diaz arada. Walker. Güzel bir pas Mahrez. Ondan da Agüero'ya doğru ama Matip araya giriyor ve ikinci kornerimizi kazanıyoruz. Mahrez'in ortası. Orada bir kafa vuruşu. Top boşta kaldı ama Alisson çıktı ve aldı topu. 11. klasman maçlarına da kötü başlamıştık. Şimdi Sterling'in ortası içeriye ama Alisson. Fakat daha sonrasında son maçlarda bir galibiyet serisi yakalayıp üst klasmana çıkmayı garantilemiştik. Bakalım bu sefer yeni bir klasman, güzel bir başlangıç yapmak istiyoruz. Jota ama dediğim anda da top ağlarımıza gitti ve 2-0 oldu. Güzel başlangıç yapmak istiyoruz derken golü kalemizde gördük. 43. dakika 2-0.
Mahrez, Rodri, De Bruyne, pası Walker. Topla buluştu. Pasını da aktardı Agüero. Ceza sahasında ve 2-1. Dakika 45. 2-1'i buluyoruz Agüero'yla. Belki bu gol iyi şeylerin habercisi olabilir. İlk yarıda bu golün gelmesi iyi oldu. En azından soyunma odasına bir farkla geride gideceğiz. İlk yarı bu skorla bitiyor. Ve karşılaşmaya Liverpool başladı. Her iki takım da karşılaşmaya başladı 11 ile sahada. Herhangi bir oyuncu değişikliği yok. Liverpool sol taraftan geliyor tekrar. Robertson, Thiago, Wijnaldum ama De Bruyne. Fernandinho'ya döndü şimdi. Fakat Fabinho orada dikkatli derken Agüero topu kaptı. Mahrez'in bir koşusu var. Ona doğru Mahrez ceza sahasına girdi. Mahrez açısı dar ama orada savunma araya girdi. Robertson topu kazanıyor. Şimdi Liverpool'dan hazırlık pasları geride fakat bir hatalı pas Fernandinho'ya kadar geldi top. Ondan da aynı şekilde hatalı pas gelince top Liverpool'da kaldı. Ama tekrar Fernandinho topa sahip. Pasını da aktardı Agüero. Ona gelmeden önce Fabinho. Wijnaldum'dan Salah'a doğru müthiş bir pas. Salah topu aldı, orada mücadelesi var. Salah'ın Mendy ile ama Mendy kazanıyor topu. Ruben Dias pasını aktardı Sterling. Kendi alanının yarısına kadar gelip topu aldı ama pasında isabet yok. Dakikalar 58 fakat hala 2-1 yenik durumdayız. De Bruyne orta sahada topla buluştu. Mahrez'e döndü ama savunma. De Bruyne orada baskı yaptı fakat topu kazanamadı. Fernandinho. Şimdi topu aldık. Rodri. Pası Walker. Mahrez. Tekrar De Bruyne geldi. Ondan da Mahrez'e ama Van Dijk dikkatli orada. Liverpool savunmada hata yapmıyor. Gayet iyi savunma yapıyorlar. Şu anda Agüero topla buluştu. Pası içeriye Sterling ama açısı daraldı onun da. Şutu etkisiz. Tehlikeli bir atak olabilirdi ama değerlendiremedik maalesef. Van Dijk, Alisson. Riskli hareketler. Matip, Fabinho, Van Dijk. Tekrardan topu oradan çıkardılar. Pasla çıkıyor Liverpool. Israrla.
Mendy, Diaz, Laporte, Rodri, Mahrez. Şimdi kanatta topla buluştu. De Bruyne döndü ortaya. Ondan da Fernandinho. Fernandinho Sterling'e doğru. Sterling'den önce ama savunma araya girdi. Sonrasında Alisson. Thiago. Diogo Jota'ya geldi top. Ondan da Arnold'a bir pas. Wijnaldum. Şimdi Liverpool geliyor. Salah'la. Ondan Wijnaldum'a etkili bir atak. Origi pası Jota'ya doğru ama savunmamız. Sonrasında bir top kaybı ceza sahası içinde son anda müdahale. Ve bakıyoruz karar ne olacak? Korner kararı geldi. Takımımızda oyuncu değişiklikleri gerçekleşiyor. Sterling'in yerine Bernardo Silva oyunda. De Bruyne'nin yerine İlkay. Agüero'nun yerine de Gabriel Jesus oyunda. Şimdi İlkay topu aldı. Jesus pasını aktardı Mahrez. Ondan tekrar Gabriel Jesus'a doğru. Ceza sahasına girdi ama Matip orada bırakmıyor onu. Şimdi baskısı devam ediyor ama topu kazanamadı. Rodri kazandı topu ama sonrasında tekrar kaybetti. Ve faul de yapıyor orada. Van Dijk, Matip, Fabinho, tekrar Van Dijk. Ondan Gomez'e. Gomez'den bir top kaybı Mahrez. Şimdi koşusu var Gabriel Jesus'un. Ona doğru ama Fabinho orada defansta etkili ve topu kazandı. Gomez, Wijnaldum, Shaqiri. Pasını aktardı Milner'a. Milner, Salah'ın önünde bir boşluk var. Onun koşu yoluna doğru Salah topla buluştu. Pasını da aktardı. Top ağlarımıza gidiyor. 3-1 yenik duruma düşüyoruz. 83. dakikada 3. golü kalemizde gördük. Şimdi Mahrez'le atak geliştirmek istiyoruz. Ondan Gabriel Jesus'a doğru ama savunma. Alisson, Matip, Van Dijk, Gomez, Shaqiri'ye doğru. Ondan da ileri ama isabetsiz bir pas. Sonrasında tekrar topu kazandı Liverpool. Origi pasını aktardı ama Fernandinho. Walker uzaklaştırmak istiyoruz topu fakat bir türlü çıkaramadık. Çıkarken top kaybı yapıyoruz. Walker, Hala top oradan çıkmış değil. Şimdi Bernardo Silva. Gabriel Jesus. Tekrar Bernardo Silva'ya aktarmak istedi ama savunma araya girdi. Maçın artık son dakikaları, artı 2 dakika uzatma geldi. En az 2 dakika daha oynanacak karşılaşma. Gomez, Wijnaldum, Shaqiri, Jota, Salah, Liverpool yine geliyor. Son dakikada Milner pasını aktardı ama Origi'den önce Ederson. Ve karşılaşma sona eriyor. İlk maçımızda 3-1 mağlubiyet alıyoruz ve klasmana güzel bir başlangıç yapmak istiyorduk ama olmadı. Önümüzdeki maçlarda alacağımız galibiyetlerle bir üst klasmana çıkmak istiyoruz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ederim.